Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere fırında kabak dolması tarifiyle geldim. İnanılmaz lezzetli vereceğim bu tarifi dilerseniz ilk etapta tencerede ocakta pişirip daha sonra fırınlayabilirsiniz ya da hiç fırınlamadan da servis edebilirsiniz. Buyurun, tarifini veriyorum. 7 adet orta kalınlıktaki kabaklarımı ikiye böldüm. İçlerini oydum. Dışını 1-2 bıçağın ucuyla çizikler attım ve iç harcını hazırlama aşamasına geçiyorum. 2 su bardağı pirincin üzerine 1 su bardağı bulgur ekledim. Yıkadım, süzdürdüm. Tepsime 200 gram yağlı kıymamı alıyorum. Üzerine 2 adet büyük boy doğradığım soğanlarımı ekliyorum. Yıkamış, süzdürülmüş olduğum pirinçlerimi ve bulgurumu ekliyorum. Yarım demet maydanoz, yarım demet dereotu. Dereotu kesinlikle eklemelisiniz. Kabak yemeklerine şahane bir lezzet veriyor. 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı tatlı pul biberi, 1 çay kaşığı karabiberi, sarımsak tozu kullandım. Siz normal sarımsak da kullanabilirsiniz. Yarım diş. 1,5 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuzun reyhası az ve salçalarım tuzsuz olduğu için siz kendi tuzunuza göre ve salçanıza göre ekleyin. 1 su bardağından biraz fazla zeytinyağı ekliyorum. Yağ da sizin tercihinize kalmış. İster 1 su bardağı ister yarım su bardağı kullanın. Güzelce iç harcımı yoğuruyorum. Yarım saat dinlendiriyorum ki pirinçle baharatlar özleşsin diye. Yarım saat sonra kabaklarımı dolduruyorum. Derince bir fırın tepsisine diziyorum. Domates dilimleri de ekliyorum ve sos yapma aşamasına geçiyorum. Bir tatlı kaşığı biber salçasının üzerine 3 yemek kaşığı domates sos, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı tuz ekledim. Kaynar suyla sosumu açtım ve dolmanın yüzeyine çıkıncaya kadar sosumu ekledim. Bir yağlı kağıdımı ısladım, suyunu sıktım. Fırın kabının ağzını sıkı sıkı yağlı kağıtla kapatıp önceden ısıttığım 200 derecelik fırında 1 saat ilk etapta pişirdim. Sonra kabakların yönünü değiştirdim. Çatalın ucuyla alt üst yaptım. 1 saat daha pişirdikten sonra servise hazır. Afiyet olsun.